Değerli izleyiciler, eğer bugün başarabilirsek iki konu üzerinde tartışacağız. Bunlardan birisi her zaman bildiğiniz gibi bugün enflasyon rakamları açıklandı. Aslında enflasyonu herkes öyle bir anlatıyor ki ama işin arkasındaki gerçek sorun bir türlü açığa kavuşturulamıyor. Mümkünse onu anlatmaya çalışacağım. Ama bir de tabii Suriye meselemiz var. Ne zamandan beri o Suriye meselesini bu enflasyonla, Suriye ve enflasyon meselesini birlikte düşünmek lazım. Ama öyle gelişmeler ve öyle beklenmedik olağanüstü bir dönem yaşıyoruz ki hem ekonomik yıkımı hem siyasal yıkımı hem de kaos şekline dönüşmeye başlayan bir ortamın içerisine doğru hızla ilerliyoruz. Şimdi enflasyonun önce bir defa enflasyonun arkasındaki saadet zincirini anlatmamız lazım. Yani sınıfsal karakterini, enflasyonun ve fiyat pahalılığının arkasındaki sınıfsal karakteri anlatmazsak bu hangi sınıfı, neden bunu çalışan sınıflar ödemek mecburiyetinde kalıyor da neden servet sınıfları bunun dışında tutuluyor ve neden bu enflasyon oluyor? Efendim iki tane saadet zincirinden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi, daha doğrusu ülkenin içerisinde paranın nasıl üretildiğini çoğu zaman anlattım ama bugün bir daha tekrarlamamız gerekiyor. Her şeyin ucu geliyor geliyor paranın basılmasına ve o parayı kimin bastığına geliyor. Bu para nedir? Ya, her şeyden önce şunu söyleyelim ki Türkiye'de parayı servet sınıfı basar. Herkes zanneder ki efendim Merkez Bankası basıyor, devlet basıyor falan. Hayır, öyle değildir. İşte saadet zincirinin esası buradan başlar. Merkez Bankası'nın yapılanması, Merkez Bankası'nın kongresi, Merkez Bankası'nın delegeleri ülkenin en zenginlerinden seçilir. Onların murahhas üyeleri bankaların, fon yöneticileri ve Türkiye'nin zenginlerinden oluşur. Onların yönetim kurulu 12 kişiden oluşur. O 12 kişinin sadece başındaki Merkez Bankası Başkanı'nı devlet atar. Devlet de serbest piyasa ekonomisinden, servet sınıfından yanaysa o da o kişi de zaten oranın adamı olur. Dolayısıyla para basılır ama esas olarak para basıldıktan sonra o paranın üzerinden kimler kar eder onu anlatmak lazım. Şimdi Merkez Bankası gayri safi yurt dışı hasılaya karşılık gelen paranın %15'ini basar. Geriye kalan %85'ini bankalar basar. Onu biraz sonra anlatacağım ama önce birinci bu %15'lik kesimi anlatmak gerekiyor. Burada şöyle bir çok önemli bir husus vardır. Merkez Bankası'nın bastığı parayı Merkez Bankası doğrudan hazineye veremez.
Bastığı paraları ticari bankalara nominal faiz denilen veya politika faizi denilen veya bugünlerde çok tartıştığımız adı %14 olan faizle bunu ticari bankalara verir. Şimdi Merkez Bankası parayı bastı. Bunu bakın hazineye vermedi. Nereye verdi? Ticari bankalara verdi. Ticari bankalar aldıkları bu %14 ile aldıkları paraların üzerine %15 daha koyarak %30'dan veya %25'ten hazineye satar. Kime? Hazine dediğimiz neresi? Tekrar devlete satar. Yani devlet kendi bastığı parayı %25 faizle ticari bankalardan almış olur. Ne oluyor? Aradaki %15 faiz, işte buna birinci saadet zinciri diyorum ben. Bu saadet zincirinde o bankalara aktarılan, doğrudan doğruya bankalara aktarılan servet miktarı oluyor. Yani daha doğrusu para daha basılırken servet sınıfı onun içerisinden payını alıyor ve çekiliyor. Bu birinci saadet zinciri. Şimdi bir de ikinci saadet zinciri var. Sadece bununla bitmiyor. O biraz önce anlatmaya çalıştığım ülkenin zenginleri, servet sınıfının temsilcileri, daha doğrusu bu saadet zincirinin ikinci kısmında ise para şöyle gidiyor. Şimdi siz bankaya 100 lira para yatırıyorsunuz mevduatlı, atıyorum kafadan %15 faizli. Tamam mı? Banka bu sizin yatırdığınız bu 100 liraya karşılık 900 liralık kredi verebiliyor bu başkalarına. Bakın dikkat ederseniz bu ortada olmayan bir parayı insanlara alım gücü yaratacak şekilde bir para yaratıyor ve bu yarattığı paraya kredi parası, kaydi para ya da İngiliz, daha doğrusu Amerikalıların ve dünyanın söylediği adla söyleyecek olursak fiat currency deniliyor. Şimdi bugün kapitalizmin artık çöküş noktasına gelmesini kapitalist ideolojiye sahip insanların bile kapitalizmi yıkım noktasına getirenin bu fiat currency yahut da banka parası, kredi parasının getirdiğini. Daha doğrusu biz bunu şöyle tartışıyoruz. Diyoruz ya finans krizi, işte borç krizi vesaire falan. Zaten finansallaşmak demek borçlanmak demek. Yani borçlanmanın kibarca söylenmiş ismi finans kapital dediğimiz zaman olmayan paranın borç verilmesi mekanizmaları demek. Dolayısıyla ikinci saadet zinciri bu kaydi para ve kredi para üzerinden yapılan soygundan elde edilen paradır.
Batı'da en çok tartışılan ve değiştirilmesi gereken, hatta bu Davos'un 2 yıl önce yaptığı Davos formunda bu konu sonuna kadar tartışıldı ve bu sistemden biz çıkamazsak kapitalizmin yıkımı buradan gelecek diyerekten kapitalizmin gerçek yıkım noktasını servet sınıfının bu liberalizmde servet sınıfının çalışan sınıflara, emekçi sınıflara karşı en büyük soygununun ara mekanizmasının belli hafifletilmelerine gidilmesi gerektiği şeklinde zenginler kendi aralarında anlaşmaları vardır. Hatta öyle noktalar geliyor ki bu Amerika'daki 5 tane çok büyük zengin zaman zaman işte şeydeki borsadaki paralarının bir kısmından vazgeçiyorlar. İşte bilmem ne nereye para diye para vermeye falan çalışıyor. Yani düzenin artık iyice sıkıştığını görerek bunlar kendiliklerinden devletlerin bu türlü zenginlere vergi koymasını ve bu sistemin biraz değiştirilmesini talebini yapıyorlar. Çünkü eğer bir kaos meydana gelecekse, bir alt üst olma ortaya çıkacaksa tabii ki her şeylerini kaybedecekleri için şimdiden bazı tavizler verilmesi gerektiğini söylüyorum. Biraz önceki söylediğim saadet zinciri, yani birinci adımdaki Merkez Bankası'nın parayı basıp da ticari bankalara vermesi, ticari bankalar da oradan onu tahvil satın alarak hazineye satması ve bunun üzerinden %15'lere, %20'lere varan açıktan para kazanması bu servet sınıfının, bu düzenin mutlaka değiştirilmesi lazım. Yani devlet eğer halkın devleti olursa bu servet sınıfından vergi alır. Şimdiki düzende ise vergi alacağına servet sınıfından borç alarak yoluna devam etmek istiyor. Borç alarak devam edeceği zaman da o borcun faizi oluyor. O borcun faizi de geliyor bizim enflasyonların üzerine ilave oluyor. Dolayısıyla ülke ve yaşadığımız sistem hiçbir şekilde enflasyondan kurtulamıyor. Çünkü iki sebepten enflasyondan kurtulamıyor. Bir, hazinenin ticari bankalara verip ticari bankaların üzerine kendi faizlerini koyup kağıt alıp kağıt satarak hazineye para vermeleri vasıtasıyla bir saadet zinciri var. İkincisi ise oradan vergi alamadığınız için, vergileri toplayıp o borçları ödemek zorunda kaldığınız için halkın üzerine ikinci bir yük daha bindirmiş oluyorsunuz. Şimdi enflasyonun tabii ki sadece bu kadar sebebi yok. Yani sadece paradan para kazanılarak üretilen enflasyonun dışında enflasyonlar var. Yani son 20 yıl içerisinde üretime yatırım yapılmaması sebebiyle dolayısıyla nüfusun artması ve içerideki talebin yükselmesi dolayısıyla da Talepten kaynaklanan bir enflasyonla da karşı karşıya kalıyoruz. Yani birçok noktalardan enflasyon bize geliyor. Sadece bu da değil. İşte ülke pazarlarımızın içerisinde kendi pazarlarımızda dolar kullandığımız için, Türk parası yerine dolar kullandığımız için dolardan sarkıp gelen, dolardan kaynaklanan bir enflasyon geliyor. Bundan da ötede 4,5 milyon Suriyeliye Türkiye'de, 4 milyon Suriyeliye de Suriye'de bakıyoruz. Suriye'deki şu andaki Türkiye'nin egemenliği altında olan yerlere elektriği bedava veriyoruz, yakıtı, enerjiyi bedava veriyoruz. Sonra o enerjinin bedelleri geliyor Türk halkının üzerine yükleniyor. Şimdi bu ayın birinde enflasyon şeyler açıklandı, bazı zamlar açıklandı işte gaza, elektriğe, yani enerjiye vesaire. Bu anormal zamların ben hiç hayatımda elektriğe %125 zam, %150 zam falan gibi zamları hiç işitmemiştim. İlk defa burada bu zamlar geliyor. Bu zamların esas ana nedeni Suriye'deki 4,5 milyon insana bakıyor olmamız. Oraya bedavadan enerji, bedavadan diğer kaynaklarımızı aktardığımız için biraz da enflasyon oradan da bu tarafa doğru artarak geliyor. Yani üretimsizlik, karşılıksız para basma, basılan paraların servet sınıfına aktarılması ve o servet sınıfının onunla yetinmeyip daha ilerisi giden ikinci saadet zinciri içerisinden kazançlar elde etmesi bizim enflasyonu tutabilmemiz için ancak iktidarda halktan yana bu düzenleri değiştirecek iktidarlar olması lazım. Bu iktidarlar olmadan bu enflasyonla servet sınıfına para aktarma mekanizmasını durdurmanın imkanı yoktur. Şimdi burada daha bir önemli bir konu daha var. Onu da hatırlatmamız lazım. Şimdi dün eğer sosyal medyadan aldığımız haberler doğruysa <clears throat> Partili Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Şevket Yılmaz diye bir bu Sunni ideolojinin en katı, en sert, en acımasız tipten uygulanmasını isteyen bir kişi vardı. Hatırlarsınız eskiden Saadet Partisi'nin milletvekillerinden biriydi. O demiş ki 700 ton altını satalım, seçimlere öyle gidelim. Ne var ne yok hepsini satalım, seçimlere öyle gidelim. Yoksa seçimi kaybederiz. Yoksa onlara da yar olmasın, her şeyi darmadağın edelim gibisinden bir teklifte bulunmuş. Yani şunu söyleyeyim önce bir defa hazinede 700 ton altın yok. Zaten 700 ton altın olsaydı şimdiye kadar çoktan satarlardı. Bunu karşılamaya çalışırlardı. 128 milyar doları satanlar Daha şu yakında 20 milyar dolara kadar yakın doları düşürmek için satanlar, hatta daha ileri giderek şimdi yeni bir haber çıktı. Eğer doğruysa bundan da irkiliyorum ve üzülüyorum. Vakıfbank'la Ziraat Bankası'nın satılarak, birisinin Amerikalılara, birisinin Katarlılara satılarak oradan elde edilecek 20 milyar dolarla doları bastırmayı düşünüyorlarmış. Yahut da zaten varlık fonunda olduğu için orası denetim altında olmadığı için satıldığından bile haberimiz olmaz, satılsa bile veya hisselerinin belli bir kısmı satılsa ondan da haberimiz olmaz. Ancak dünya piyasalarında bilgiler açığa çıktıktan sonra öğrenebileceğimiz kısımlar. Yani şu anda bu iktidarlarla artık gidilecek bir santim yol yok. Her gün geleceğimizden harcıyoruz. Çünkü para basmak, karşılıksız para basmak demek esas itibariyle borçlanmak demek. Borçlanmak enflasyon demek. Enflasyon demek kaos demek. Enflasyon demek huzursuzluk demek. Dolayısıyla da birliğimizin bozulması demek. Bir an önce bu enflasyondan kurtulmamız gerekiyor diyeceğim ve sözümü burada bitireceğim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.